Tolga merhaba.
Merhaba.
Seni biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Tolga Cengiz. 94 İstanbul doğumluyum, 30 yaşındayım. Bandırma Eti'den geldim. Güzel bir oluşum var Denizli İdman Yurdu'nda.
Evet.
Biz de bu sene inşallah güzel hedefler doğrultusunda şampiyonluk yaşayacağız.
Çalışmalar nasıl gidiyor?
Yoğun bir kamp dönemi geçirdik. Güzel bir çalışmamız vardı. Ben takıma sonradan dahil oldum ama burada gayet güzel bir aile ortamı var. Şu an gayet güzel geçiyor. Umarım sonunda böyle mutlu biter.
Peki futbolcu şey nasıl, kadrosu, yapısı?
Güzel, kaliteli bir ekip. Hocalarımız olsun, takım arkadaşlarım olsun. Çok güzel bir oluşum var. Kaliteli futbolculardan oluşuyor. Antrenmanlarımız çok neşeli, eğlenceli ve yorucu geçiyor. Yani güzel bir oluşum içindeyiz. Umarım böyle devam eder.
Denizli'yi nasıl buldun?
Denizli, daha önce Denizli'ye gelmiştim ama bu kadar uzun süre kalma fırsatım olmamıştı. Gayet güzel bir şehir. İnsanlar cana yakın. Çok yardımsever. Yani çok güzel bir şehir Denizli.
I've been running through the jungle, I've been crying.